İçin minderde.
Babasının coşkusu. Milli güreşçi Rıza Kayaalp'in dünya şampiyonluğu için verdiği mücadele memleketi Yozgat'ta heyecanla takip edildi. Kayaalp'in ailesi ve yüzlerce vatandaş final müsabakasını Cumhuriyet Meydanı'na kurulan dev ekrandan takip etti.
Koltuk altlarını iyi kapatmış durumda.
Rıza Kayaalp'in minderden beşinci kez dünya şampiyonu olarak ayrılması ise alanda toplanan kalabalığı sevince boğdu.
Çok çok gururluyum. Böyle bizi bunları böyle bayrağımızı, İstiklal Marşımızı söyletti, dalgalandırdığı için çok teşekkür ederim oğlum. Allah daha güç kuvvet versin. Bir Lopez'i de bir, bir daha yıkarsa var ya, değme keyfime.
Mutluyuz, gururluyuz. Oğlum dünya şampiyon oldu. Yozgat'ımızı dünyaya tanıttı. Yozgat'ımızı dünyaya bildirdi. Ee, mutluyuz, gururluyuz. İnşallah daha önce olimpiyat şampiyon olmasını istiyor.